Soma Oto Anahtar'dan merhaba arkadaşlar. Fiat Fiorino araç kayıp anahtar yedek anahtar uygulaması başarıyla gerçekleşti. Bir şöyle çekelim ekranımızı. Şimdi deneme aşamasındayız arkadaşlar. Aracımızın anahtarları çalıştırıp çalıştırmadığını deneyeceğiz. Bir deneyelim. Birinci anahtarımızı kilitliyoruz kapımızı. Aktif olarak çalışmakta. Açıyoruz. Açma işlemi de başarıyla gerçekleşiyor. Diğer anahtarımızı da deneyelim. Kilitleme başarılı. Açma başarılı. Bir de anahtarlarımızı aracımızı çalıştıraraktan deneyelim arkadaşlar. Birinci anahtarımızı taktık. Araç başarılı bir şekilde çalıştı. İkinci anahtarımızı da deneyelim arkadaşlar. İkinci anahtarımızı da başarılı bir şekilde çalıştırdı. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.